İndi iki oğlum var, yedi de kızım. Kızımın beşi İzmir'dedir. Yok üçü, dördü. Dördü İzmir'dedir. İkisi İstanbul'dadır, biri de köydedir. İki de oğlum var. Allah seni de bağışlasın onları. Hepsine selamımı söylüyorum.
Eskiden mi daha güzeldi şimdi şimdiki zaman mı?
Vallahi eskiden bana göre daha güzel idi. Şimdi de herkes kendisine göre iyiydi. Ayam size göre iyiydi. O zaman da bize göre iyiydi. Yani bu yaylaya çıxırdık.
Yine yaylaya çıkacak mı nene?
Yok daha çıxamıram, yapamıram. Daha qayıramıram. Çıxa bilmirəm. Elə çıxırdım ki, on on beş inek sağırdım təkcə canım. Ama indi daha yok. İndi de şükür gelinim var, oğlum var. Onlar çıxır. Canına qurban. Bulur qaynadırdıq, dəyirmənə gedirdik, döydürürdük. Orada çəkir, oradan da alır.
Eskilerden en çok neyi özledin nene?
Vallahi eskilerden her şeyi de özləyirəm. Aklıma her şey düşür. Eskiler daha iyiydi yani bana göre.
Nerede o eski günler?
Eski günler nerede bulamazsan ki. Eski günler daha iyiydi. Komşuluk var idi. Birbirine komşuluğa gidirdin, gelirdin. Keyfini, halini sorurdu. Hekayə söylüyürdülər. Yani belə məsələ də hekayətlər. Onlardan söylüyürdülər. Yığılırdıq. Televizyon yok idi. Hep onlardan konuşurduk. Eskiden an şey olurdu. Sen de bu adını unuttum, baca baca gezirler ya, Noyruz. Noyruzda un yığırdılar, yumurta yığırdılar, yarma yığırdılar. O da hep seni kimi gençler götürür tükene satırdılar, verirdiler. Yani biz eskiden daha iyiydik. Şimdi de Allah size ömür versin. Şimdi size daha, daha biz de günümüzü keçirdik koca. yetmiş yaşını geçmişim. yetmiş yaşımın inan altmış beş yaşımı burada keçirmişim.
Allah uzun ömürler versin nene.
Ben yani ben şeyden, Keçit'ten buraya gelmişim.
Hangi köyden bu köye gelin geldin nene?
Keçit tanıyorsun.
Biliyorum nene.
Keçit'ten buraya kaçmışım.
Kaçarak geldin.
Kaçtım he. Keçit'ten buraya gelmişim. Tam yetmiş kaç yaşındayım. altmış beş altmış altı yaşım hep burada çok. Yani şey genç kaçtım. Sen yani yetişmemiştim hele.
Nasıl seviyor, çok mu seviyordun nene kaçtın?
Gene seviştik. Sevirdim. O da iki senedir məhrum olub.
Allah rahmet etsin.
Səninkilərinə də Allah rəhmət etsin. Sağ ol.
Bizim, benimki de kocam da çalışanda köyde biriyle sen diyeni para mara o zaman hiç yok idi. Ama o kazanırdı, onun eline gelirdi şükür. At çakırdı, öküz. Günde yirmi boyun öküz çakırdı. Bunda öküz yoktu. Onda çakırdılar. Çoxsu hep Vanaza'dan gelerdi, Qalaqaladan gelirdi. Hasan Çavuş'tan, Qıraş'tan, ondan Bacıoğlu'dan, ne bileyim, her taraftan öküz gelir.
Bütün civar köylerden hep buraya geliyorlardı.
Hep buraya gelirdiler, hep, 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 hep. Yani keçit, her taraf, her taraf bütün buraya gel. Yani hesap et, günde on boyun öküz çakırdı adam tek canla. He. Onun belə demir, motor şey işi yok idi. O öküz çakırdı, at çakırdı, bir de hop mop kayırırdı. Tutan motan ekirdilər. Onun bir de bir körüğü var idi, bak belə, belə şeyle çəkilirdi. Lastik kimi bir şeydi, kolla çəkirdi, üfürürdü.
Bu da torunu mu nene?
He, abi.
Kaç tane torunu var nene?
Benim maşallah torunum çoktu. Kızlarımın birinin üçtü. O birinin de üçtü. Üç çiçeğindi, üç. Üç de Nazmiye'nindi, adlarını da söyleyeyim. İki Safire'nindi. Dört Leyla'nındı. Üç Tamam'ındı. Ondan üç de Nahide'nindi. Kardeşime yesir olup. Dört de bunlardı. Dört, o göyde yukarıki oğlumun da beş kız bir oğlandı. Torunlarım çok maşallah. Kızlarım, dokuz çocuğum var. İki oğlan, yedi kızım var.
Hepsini evlendirdin.
Hepsi evlendi, gitti, kurtulduk hepsi. Kızlarımın üçü, dördü kaynım uşağındadır İzmir'de. Bir de burada belki Yusuf'u tanıyorsan, Elço'yu tanıyorsan.
Tanıyorum.
Ondadır. Onda ikisi, biri de Kalavaladaydı.
Uzakta olan çocuklarına söylemek istediğin bir şey var mı nene?
He, hepsine selam ederim, gözlerinden öperim. Allah işlerini rast getirsin. Kızımın biri de biraz rahatsızdı. Ona da Allah geçmiş olsun. Allah'ın şifası geçti. Senin bu kameranın da şifası geçti.
S- Seni gelip ziyaret ediyorlar mı nene? Görüyorlar mı?
Edirler, edirler, hiç telefonları kesmir. He, torunlarım var seni kimi, hepsi ayrı ayrı telefon açırlar. Hepsi gel deyirler ama ben gitmirəm, gidemem. Çok irəlidə getdim ama indi daha gidemiyorum. Çok sağ ol, Allah üstünde dursun. Allah sana bir mani keder vermesin, ellerine, ayaklarına sağlık.